Şimşek McQueen Masalı, Arabalar Diyarında Şimşek McQueen ve Çekici Jack, çok sevdikleri ulusal yarışları izlemek için stadyuma gidip yerlerini almışlar. Özellikle Şimşek McQueen, çocukluğundan beri en hızlı yarış arabalarından biri olmanın hayalini kurduğu için bu yarışları büyük bir heyecanla takip eder, kendisini de bir gün bu pistte yarışırken hayal edermiş. Çekici Jack ve McQueen merakla yarışın başlamasını beklerken, bir takımın yarışçısı arızalandığı için yarışa gelememiş ve bir türlü yarış başlamamış. Bu takımın sahibi de mecburen seyirci arabalardan birini bu yarış için aramaya başlamış ve bunun için de Çekici Jack'i yanına çağırarak kendisine takımında yarışacak bir yarış arabası bulmasını istemiş. Şimşek McQueen'in en yakın dostu olan ve onun yarışma hayalini bilip ona güvenen Çekici Jack, direkt Şimşek McQueen'le bu yarışta onun yarışacağını söylemiş. Ancak Şimşek McQueen her ne kadar hayali olsa da yarışmaktan çok korkuyormuş ve bu nedenle bir türlü yarışmak istememiş. Sonunda onu cesaretlendiren ve hayallerinin peşinden gitmesi için bunun en büyük fırsat olduğunu söyleyen Jack, McQueen'i ikna ederek onu yarışa sokmuş. Yarış başlamadan önce tir tir titreyen Şimşek McQueen, sonra hayalini kurduğu bu yarışta en iyi sonucu almak ve hayaline kavuşmak için tüm gücünü toplamış ve yarış başlamış. Son sıradan başladığı yarışta o kadar hızlıymış ki, teker teker tüm rakip arabaları geçmeye başlamış. Yarışın sonlarına doğru birincilik için yarışan rakibini de son bir hırs ve gayretle geçen Şimşek McQueen bu yarışı kazanmış. Taraftarlar bu kim diye birbirlerine sorarken tribünden büyük bir heyecan ve gururla arkadaşını izleyen Çekici Jack, yüksek sesle, "O Şimşek McQueen!" diye bağırmış. Bunu duyan seyirciler de onun adı ile tezahürat etmiş ve herkes onu tanımış. Bu performansı ile hemen takıma alınan Şimşek McQueen gösterdiği azim ve çalışkanlık ile sürekli kendini geliştirerek her yarışı birinci olarak tamamlamış ve şöhreti tüm dünyaya yayılmış.
Ulusal bu yarışları kazanarak dünyanın en büyük yarış turnuvasına davet edilen ve dünyanın en hızlı arabalarının yer aldığı bu yarışta hayran olduğu Francisco ile de tanışan Şimşek McQueen, dünyanın en hızlı yarış arabası hayalini gerçekleştirmek için önündeki tek engel olan dünyanın en hızlısı Francisco ile mücadele etmeye hazırmış. Yarış başlamış ve tüm rakiplerini geride bırakıp fark atan Francisco ve Şimşek McQueen, yarışın sonlarında kıyasıya bir mücadeleyle yan yana büyük bir çaba göstermiş. Yarışın son turunda bitiş çizgisine yaklaşırken heyecan artarken, ikisi de son gücüyle hızlanmış, birbiriyle o kadar yakın bitirmişler ki kimin kazandığı belli olması için bakılan görüntülerde son anda yarışı kazanan Şimşek McQueen dünyanın en hızlı arabası olmuş ve hayalini gerçekleştirmiş.